İ.C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Messi tarafından kovalanacağım. Sen video beğenip kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçiyorum. Let's go. İnşallah Messi su demiyordur. Gidelim bunu aldı evet. Tanıyorsun zaten. Sen en çok ses yapıyorsun. Ranların sesinden çok şikayet edeceğim. Kafam şişiyor. Yeah. Beni at beni. Nerede o Messi? Beni at beni nerede o? Ah lan ben. Her yer karanlık. Işık yok artık. Her yer karanlık. Işık yok. Bu ne? Ha bunu kullanamıyorum. Kullanamıyor muyum? Yok kullanamıyorum. Dörtteki ne? Ha tokat atıyorum ya. Her yer karanlık. Ben niye karanlık? Ne bunu diyorum ya? Şimdi Messi'ye karşı hayatta kal oyunun ismi ama su seslerini siz de duyuyorsunuz. Arkadan sürekli geliyor. Ya, kovalayan bir şey var. Messi olması gerekiyor ama su çeken Messi mi yoksa Ronaldo mu? Bak. Orayı pek anlamadım. Anlayacağız çok. Oğlum bak ses şuradan geliyor. Allah'ım. Gençler su. Bir şey sesiydi. Bu insan İmdat, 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 imdat. Beni kurtarın, beni kurtarın. Şu an itibariyle Messi'yi sevmiyorum. Ya ben neler yapıyorum? Aklını alırım benim asabımı bozma ha. İşte oğlum. Messi getirtmeyin orada kağıt parçası var alacağım. İnsan dönüşmüş lan Messi'ye. 2884. Okey. Ben 2884'ü nereye gireceğim ya? 2884. Onu bir yere girmemiz lazım gençler. 2884. Çete yazaydım. 2884. Yeah. Okey. Çaktım yazdım. Ha, inşallah tabii ilk girmem gereken rakamdı. Ben kendiminkilere bakacağım. Çünkü bir sürü rakam yazmışlar. Belli ki farklı farklı da yazıyor. Ben kendi yazdığıma bakacağım yani. O yüzden sıkıntı yok. Oğlum döverim sizi. Bir şey diyeyim mi? Suyu biraz abartmışlar şey yapın. Error, ben de error verdim. Kapatın. Kapat. Koşma şey mi bu?
Koşma şey var da bana niye demiyorsunuz? Ona çıkartırım burada. Stamina yoksa dibine kadar. Kapat. Oğlum bir ses geliyor. 28 84 mü acaba şifre? Allah'tan yazdım. Çünkü aklım çıkar burada benim var ya. Bir şey diyeceğim. <laughs> Sevabına kapıyı bilen var mı ya da şifre girilecek noktayı. Ben çünkü galiba salak salak daire çiziyorum. Ya bu oyunu daha önce oynadınız mı? Var mı benim bilmediğim, anlamadığım bir olayı? Mesela daire çizmeye bir son vereyim mi yoksa iyi mi devam edeyim mi falan yani. Bir kız varsa. Ayda. Bir şey değil mi? Terbiyesizlik yapıyorsun şu an. Nereye gideceğim ya? Bir çözemedim. Şey yapmayın beni kovalam. Sığımı sen adım da atın. Tamam tek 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 tamam. Bak şimdi ay cüce ne bilmem. Ödül rozet. İblislendi. Kim iblislendi oğlum? Ceren mi? Allah. Ben bir yer mi kaçırıyorum acaba? Ha işin garibi. Ben asansör kısmına bile dönmeyi beceremedim ya lan. Bas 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 gaza bas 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 gaza bas bas. Ay vallahi yoruldum artık. 5 dakikada kaçan mı var? Kral yolu nasıl buluyorsunuz? Hemen şöyle bir teşekkür ederim. Okları... Aa. Hayda. Bunlar çekilecek de. Benimki neydi? Bak. Nasıl yapacağız ya? Messi gel dağıt lan burayı. 8 84 tak. Aa! Messi bulak tabi buraya çekek ağzını mı dağıtsın burada herkesin.
O bastırtmıyorlar aga. Ya bunu yapımcı nasıl düşünmez ya? Gel gel gel. Gel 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 gel. Yatır hepsini. Yatır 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 yatır. Gel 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 gel. Yatır işte, yatır yatır yatır. Yatır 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 yatır. Yatır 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 yatır. Yatır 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 yatır. Allah'ım oldu. Aa, çok mutluyum. Ortak şifre miymiş? Yani bir tane şifre açın girince kapı madem açılacaktı. Neden mahvediyor her şeyi? Bıraksalar bir kişi girse ya. Ben de bak. Arkadaşlar, azıcık sinirliyim geçti biraz yani. Tadım kaçtı, yapacak bir şey yok. Akılsız şeylere katlanamıyorum da. Öyle bir problemim var. Tutun beni. Hadi, olabiliyor mu kral? Olamıyorum. Peki olabiliyor mu kral? Olamıyorum. Siz ne alta yarıyorsunuz kral? 5 saniyede. Hani bu da böyle.